Selamlar, hoş geldiniz. Aklımdaki kişi açılımı ile geldim. Yine her zamanki gibi duygularından başlayacağız. Ne hissediyor, ne düşünüyor, neler mümkün, sürecimizde neler oluyor? Bir buna bakalım. Yine bilinçaltı temasından da tabii ki okumaları ele alacağız. Yine ben haritamı açtım. Her zaman bahsettiğim gibi bu harita üzerinden yorumluyorum. Ve bu haritayı yine Instagram'da paylaştığım ki günde bir paylaştığım horary videoların devamı niteliğinde oluyor. Şimdi ilk olarak şöyle söyleyelim. Kişinin enerjisi duygusal ve gelgitli. Özellikle kendi içindeki gerginliği atamayan bir enerjide ve sanki bunu çevreye de kendi hayatına da yansıtıyor olarak görünüyor ki çevresindeki birçok kişi şu anda bu kişinin gergin bir enerjide, stresli bir enerjide olduğunu düşünüyor olabilir. Bu özellikle size yaptığı belki haksızlıklar varsa ya da sizinle geleceği adına para meselesi, iş meselesi, aile meselesi varsa bunları aşması gerektiğini düşünüyor olabilir gibi görünüyor. Geçmiş zaman diliminde bakın çok yakın, çok uzak değil. Özellikle şöyle bir 2-3 hafta maksimum yaşadığınız bir kriz, bir problem varsa veya bu kişiyle karşılıklı olarak bir şey duyduğunuz, gördüğünüz, hoşunuza gitmeyecek bir şey olduysa bunun hala etkilerini hisseden bir enerjide diyebilirim. Aynı zamanda burada bir yolculuk da görünüyor. Gece saatlerinde, akşam saatlerinde yapılabilecek bir yolculuk veya bir buluşma, bir görüşme enerjisi de hakim ama bu kişinin enerjisinde görünüyor. Ya bunu gerçekleştirebilecek kadar cesaretini toplayacak size karşı ya da tabii ki kendisini biraz daha yine içine kapatmaya devam edebilir eğer cesaretini toplayamazsa gibi görünüyor. Fakat daha çok benim burada gördüğüm durum şu: sizin yakın tarihlerde ya karşılaşma ya görüşme ya da bir şekilde bilinçli olarak kişiden alacağınız bir adım, eylemle bir araya gelme potansiyeliniz var. Ama özellikle aranızda çözülmemiş mevzular var. İki tarafta bu görüşmeyi iple çekiyor, belki yüzleşmeyi iple çekiyorsunuz ya da kişi hep erteliyor belki korkularından kaynaklı, fakat erteleyebileceği bir alan bırakmamış olabilir sizinle ilgili kendisine. Artık ne kadar daha kaçabilirim diyor olabilir. Bu yüzleşme er ya da geç olacak diyor olabilir. Özel bir gün olabilir gibi ama kişinin enerjisinde buram buram yan yana gelme, belki de sizin gündeminizde kalmak için bir takım işler çevirmek için karşınıza gelme ya da sizin gözünüzü boyama. Yani karşınızdaki kişiye göre alın bunu ama yine de sizin gündeminize oturmak için yapmak istediği bazı eylem ve adımlar var olarak görünüyor. Ama burada ne kadar samimi gelir, ne kadar cesaretli gelir dediğim de burası tartışılır çünkü kişinin enerjisi çok dengeli bir enerjiyle gelmedi. Direkt 26 derecelik bir enerjiyle açıyoruz burada. Yani kişi kararsız, dengesiz, bir öyle bir böyle. Yani konuşursunuz ama kavga edersiniz. Konuşursunuz ama anlaşamazsınız. Aynı noktadan bakamazsınız gibi. Yani kişinin dengesi olmadığı için size dengeli bir adımla gelmesi şu an düşük bir ihtimal olabilir. Ya da kişi çok köşeye sıkıştığı için belki size ihtiyaç duyarak gelebilir ama belki de siz bu durumda ona güvenmeyebilirsiniz. Bu da mümkün. Çünkü güvensizliklerin de gün yüzünde çıkacağı, belki konuşmalarınızda da bunun akacağı bir zaman dilimi var burada. Siz karşı tarafı çok toy, çocuk veya çok Tecrübeli bir insan olarak görmüyor olabilirsiniz ya da yaptığı hareketleri saçma buluyor olabilirsiniz. Yani ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum, bence o da ne yaptığını bilmiyor diyor olabilirsiniz. İlişkinizin geleceğiyle ilgili konular özellikle birazcık ağır ilerliyor sanki ve bu sizin hoşunuza gitmiyor. Yani daha duygusal bir ilerleyiş veya daha net ve istikrarlı bir ilerleyiş istiyorsunuz ve içinizdeki masum taraf hep bu kişiye akıyor aslında. Yani ona olabildiğince masum bakmış olabilirsiniz ve sanki bu kişinin sizdeki bu masumiyeti görmediğini ya da içinizdeki çocuğu üzdüğünü, zarar verdiğini düşünüyor da olabilirsiniz. Çünkü kanmak, inanmak istemiyorum diyen arkadaşlarımız da olabilir. Duygusal olarak beni kendisine ikna etsin istemiyorum diyen, bu konuda inatlaşmak isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Çünkü benim burada gördüğüm enerji tam olarak sizin sanki masumiyet enerjiniz. Fakat size onu çekenin de bu olduğu ama aynı zamanda sizin ondan kaçmanızın sebebinin de bu olduğu. Belki de size zarar verilsin istemiyorsunuz. Belki de duygularınıza oynansın istemiyorsunuz gibi. Genel olarak ilişkinin geleceği, akıbetiyle ilgili konularda kişi çok fazla düşündüğü bir zaman diliminde. Geçmişi de düşünüyor olabilir. Bakın neyi başaramıyoruz, neyi başaramadık veya gelecek adına bizim için neler mümkün. Bunları sürekli sorguluyor gibi görünüyor ki diğer bakımda da söylemiştim, yine söylüyorum. Hekate var. Zaten burada hani uykusuz geceler, gece düşünceleri, yol ayrımları, ikilemler, direkt olarak kendi içinde huzursuzluğu, belki iki kişi arasında kalma durumu, belki iki durum arasında kalma durumu da mümkün ilişkinizle ilgili. Bu sizinle ilgili de bir açı olabilir. Yani siz de böyle bir durumdaysanız eğer kişi sizi kaybedeceğini de düşünüyor olabilir belki. Çünkü burada bir sizinle ilgili korku, kaygı, bunun üzerine sanki gündeminizde kalma çabası da mümkün olabilir gibi görünüyor bu kişinin. Çünkü dikkatinizi çekmek isteyeceğini, belki hayatınızda kalmak adına kendince ufak tefek çabalar göstereceğini ve karşılığını bekleyeceğini söyleyebiliriz. Bu kişiyle ilgili sizin özellikle söylemek istediğiniz çok şey var. Fakat sanki doğru zamanı bekliyorsunuz. Karşı taraf da bunun farkında olabilir. Susuyor olabilirsiniz. Olgunluğunuzu koruyor olabilirsiniz veya zamanında çok şey söylediniz, artık susmak zorunda kalıyorsunuz. Söylemek istedikleriniz olsa bile anlamadığınızı düşünüyorsunuz belki karşı tarafın. Çünkü kişi sizin konuşmak istediğinizi, içinizdekileri ve belki kırgınlıkları ya da gelecekle ilgili beklentilerinizi açık açık konuşmak istediğinizi, yani bu ilişkide sizin konuşamadığınız şeylerin olduğunu düşünüyor genel olarak. Belki de ondan çekindiğiniz için, belki de ona güvenmediğiniz için, ama bir şeyler konuşulmalı fakat benden kaynaklı konuşulamıyor. O içini bana karşı dökemiyor diyor da olabilir. Çünkü sizi konuşturmak istiyor. Kavga, gürültü, damarınıza basar, kıskandırır, kıskanır, hırsıyla gelir. Bir şey yapacak ama sizi konuşturmaya çalışacak. Belki de içinizi dökmenizi isteyecek ama burada öyle bir şey var ki birçoğumuz bunu Yani sizi çok doldurarak yaşatmış sanki size. Aslında şundan bahsediyorum. Bu kişi sizi fazlasıyla doldurduğu için siz bu enerjiye girmiş olarak görünüyorsunuz ve artık buradan nasıl döndüreceğini düşünüyor sanki ilişkiyi gibi görünüyor. Çünkü bu ilişkinin geleceği ne olur, akıbeti ne olur? Bunlar kafasında sürekli dönüyor ve size haksızlık yaptığı çok fazla konunun olduğunu düşünüyor. Bakın ayrı değilseniz bile belki bekletiyor sizi kendisine güvenmediği için. Bu da bir haksızlık. Sonuç olarak sizin zamanınızdan çaldığını düşünüyor olabilir. Her halükarda sizin bu ilişkide ona göre bakın daha masum olduğunuzu düşünmüş. Bazılarımız için şu geçerli. Karşı tarafta ciddi bir öfke var size karşı. Belki de intikam mı almaya çalıştınız, canınız yandıysa can yakmaya mı çalıştınız? Dikkatini çekmeye mi çalıştınız? Ama bunu onun yöntemleriyle mi yaptınız bilemem. Ama bazılarımızda bir öfke patlaması var aklınızdaki kişilerde. Kişi sanki gerçekten kavga etmek istiyor sizinle. Niye bilmiyorum ama bir şeylerin ya hesabını sormak istiyor ya ortak sorulacak hesapların olduğunu farkında, hesaplaşmaktan korkuyor da olabilir. Ama konuşursanız eğer bir gerginliğin olacağını da düşünüyor olabilir. Ya da ilişkinin kritik bir döngüden geçtiğini düşünüyorsa şu anda sizinle kavga etmemek için belki de biraz daha ağırdan alıyor. Kişinin enerjisi zaten duygusal olarak bir tık kendi içine çekilmiş durumda. Yani enerjisinde bir düşüklük var, duygusal olarak bir dengesizlik var ve genel olarak kendi korku kaygılarını kendi içinde yaşayan ve dışarıya çok göstermeyen bir insan. Ama duygularını sanki artık size açması gerektiğini düşünüyor veya açık açık konuşulması gerektiğini düşünüyor. Daha ne kadar kaçabilir ki? Yani insan bir gider, iki gider, üçüncü de artık bir yerden sonra gidebileceği yeri kalmaz, kapısı kalmaz. Bir yerde pes etmek, duygularına teslim olmak zorundadır ya. Kişi sanki direniyor, direniyor, direniyor ama en sonunda sizi yorduktan sonra belki ama pes edecek olarak görünüyor. Hele ki kendi duyguları mevzusunda. Bu yüzden bu kişiden bu yönde bir eylem, bir adım, bir teklif, bir şey de alabilirsiniz. Bir hediye de gelecek olabilir. Yani atıyorum özel bir gün vardır. Bununla alakalı bir şey alabilir veya çok sevdiğiniz bir çiçek vardır. Belki onu hediye edebilir. Ya da sevdiğiniz bir şey. Yani bu hemen değil ama onu da söyleyelim. Yani 7 gün 7 haftalık bir süreç var. Yani bu arada zaman tahminlerini de tamamen buradaki açı değerlerine göre aldığımız için hani burada haritada ne çıkıyorsa onu söylüyorum. Ama tabii ki herkes uyumlanmayabilir buna. Ama 7 gün 7 hafta sanki bir şey var, bir şey geliyor ondan size gibi görünüyor. Aynı zamanda bu ilişkiyi birazcık onun arkadaş çevresi de etkili olabilir. Şimdi sizin tarafınızı tutan arkadaşları var, sizin tarafınızı tutmayan insanlar da var. Sanki böyle bu kişi eğer erkekse erkek arkadaşları biraz gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi seven arkadaşları olabilir. Ama yeri geldiğinde sizin hakkınızda yemek istemeyen, bu dönemde ona gerçekçi konuşan insanlar var gibi görünüyor. Özellikle sizin iyi anlaştığınız ortak çevresinden biri varsa o kişiden bu dönemde size haksızlık yaptığına dair bir şey duyuyor bu kişi. Eğer kadınsa Sanki onun tarafında yine bir kadın tarafından, anne olabilir, abla olabilir, yakın arkadaş olabilir. Birazcık manipülasyona uğradığı da görünüyor, bunu da söylemek istiyorum. Aynı zamanda ilişkilerde üçüncü kişi negatif enerji durumları. Hele ki siz bunu hissediyor olabilirsiniz. Yani üzerimde inanılmaz bir ağırlık var. Uyuyamıyorum. Uyusam uyanamıyorum. Kendimi rahat hissetmiyorum. Sürekli esniyorum. Üzerimde ağırlık var. Çok net hissediyorum diyorsanız <laughs> özellikle bu biraz da nazardan kaynaklı gibi görünüyor. Çünkü hani ben bunlara çok videomda değinmek istemiyorum. Fakat negatif enerji, hani Lilith enerjisi var. Aynı zamanda birazcık çevreden aldığınız karmaşa enerjileri var. Yani belli ki birileri sizi gözetliyor, stalkluyor. Belki de sizi kıskanan insanlar var. Belki siz bunu hissediyor da olabilirsiniz gibi görünüyor zaten. Çoktan biliyorum diyor olabilirsiniz. Belki de ilişkimiz beğenilen, takdir edilen veya kıskanılan bir ilişki diyor olabilirsiniz. Veya bu ilişkiyi öğrenmemesi gereken birileri de öğrenmiş olabilir. Veya aranıza girmemesi gereken insanlar girmiştir. Ve onlarla ilgili bir mücadele görüyorumdur burada şu anda. Bu kişiler sizi gözetliyor olabilir veya sizden haberdar olabilirler gibi görünüyor ki bir kıskançlık, dışarıdan gelen bir kıskançlık da var. Bakın burada birilerinin ilişkinizi kıskandığı, araya girmeye çalıştığı da görünüyor. Fakat kişiye baktığımda ise bu konuda bir anda bir kestirip atma enerjisinin ortaya çıkacağı, belki de benim adıma kimse karar almasın diyeceği, belki de kimsenin yorumlarını dinlemeden kendi iç sesini dinleyerek hareket etmek isteyeceği görünüyor burada. Ama şunu da söylemek istiyorum. Siz bu kişiye biraz gizemli geleceksiniz. Önümüzdeki süreçte bu kişiye gizemli bir tavır çizebilirsiniz. Bu kişinin sizi çok merak edeceğini, hayatınızla ilgili bilgi almaya çalışacağını ve sanki sizi böyle kısıtlamaya çalışacağını görüyorum. Bunu daha önceki bakımlarda söylemiştik ya. Kişi sahiplenme enerjisinde ama benimsin diyen bir enerjide. Ama biraz şunu gördüm. Kurnaz da bir yapısı var. İşine geldiğinde bunu hissediyor. Yani işine gelmediğinde kaybetmekten korkuyor. İşine geldiğinde de kurnazlık yapıyor ve kendisini seçiyor gibi görünüyor. Birazcık böyle biri. Ve şöyle söyleyelim. Kişinin enerjisinde de zaten duygusal olarak bir değişim dönüşüm enerjisi gördüğüm için özellikle hangi konuda dersek konuşulması gereken konular aranızdaki flört enerjisi veya duygusal tutku konularını bastırma eğilimi vardı ya, bunu ortadan kaldırma durumu var artık yavaş yavaş. Çünkü bastıramıyor, baskılayamıyor olarak görünüyor. Yorulmuş bir enerji de geliyor. Ama şunu net bir şekilde söyleyelim, yani manipülasyon enerjilerinin geride kalacağı görünüyor. Güneş onun bakalım 3 derece gerisinde kalmış. Yani güneşi geride bırakmış zaten gibi görünüyor. Bu ne demek oluyor ki artık çevre enerjisidir, şudur budur, çıkmak istiyor. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum.
Hep diyoruz ya, ben diyorum gerçi. <laughs> Temmuz, Ağustos önemli ilişkiler için ve karar dönemlerini getirecek, ilahi adaleti getirecek diye. Şimdi Satürn retrosu girdi. Ağustos dönemiyle beraber Merkür retrosu da geliyor. Çift retro sürecinden geçeceğiz. Yani bir önceki retro süreçlerinde Satürn ve Merkür retrosu ve Güneş tutulması dönemlerini bir hatırlayın. İlişkisel olarak ne vaziyetteysiniz? Bu kişiden ziyade başka bir ilişkiniz de o dönemde olabilir. Ama yaşadığınız bir konu, haksızlığa uğradığınız bir mevzu karşınıza gelebilir. Ex'le ilgili bir konu olabilir ve bu kişiyle ilgili de aynı şekilde. Çünkü zaten burada tema olarak bakıldığında geriye bir dönüş var. Nasıl dersek şöyle, sizin zaten yöneticiniz Satürn olarak geldi, retrodasınız. Yani siz diyorsunuz ki ben artık çekiliyorum. Ama şöyle bir çekilme. Ya varsın ya yoksun, ya hep ya hiç. Ve bu noktada sizin enerjiniz zaten retro olarak da çalıştığı için artık belli ki bu kişi sizden bir şey göremeyecek. Ama aynı zamanda siz duygusal olarak değiştiğinizi düşünseniz de belki kendinize bir şeyler de kattınız. Ama bir duygusallaşma, kendi hayatınızdaki geçmişinizi sorgulama, eski ilişkileri düşünme, kendi hayatınıza ve sorumluluklarınıza kendinizi adama çabasına gireceksiniz. Bunu yaparken de sanki sizin hakkınızın yendiği konular karşınıza gelecek. Şimdi bunu söylüyorum çünkü Merkür Retro'ya girecek. Birçok ilişkili zaten bu dönemde çift retro dönemiyle beraber adalet temaları çok daha ayyuka çıkacak. Ve kişinin temasında zaten bu var. Lilith enerjisini gördüğüm için de şöyle söyleyelim zaten. Şimdi gelecek açısından bakıldığında birbirinizi hırslandırabilirsiniz, yapmayın. Birbirinizi hırslandırma, birbirinizi kıskanma enerjiniz var. Tutku enerjisinin, cinsel arzuların çok yükselme ihtimali var. Ama birbirinizi çok hırslandırırsanız bu aranızdaki süreci biraz uzatacak olarak görünüyor. Çünkü zaten yeterince sakız gibi uzayan bir süreç görüyorum ben burada. Negatif enerjiler anlamında. Çünkü iki taraf da birbirini seviyor ama iki taraf da kendince haklı sebepleri arkasında duruyor. Ve bunu yaparken de zorlanıyorsunuz çünkü inatlaşıyorsunuz, gurur yapıyorsunuz, zorlanıyorsunuz. İşleri zorluyorsunuz. Tabii ki ben demiyorum ki geri adım atın. Zaten sizin enerjiniz retro kıvamda geldiği için siz fazlasıyla zaten artık ya çabayı ya emeği tam anlamıyla hak edip hak etmediğine emin değilim modundasınız ve adalet bekliyorsunuz. Sorumluluk bekliyorsunuz. Yük almasını, güçlenmesini bekliyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ben güçlüyüm zaten ama ciddi tereddütleriniz var ve kişi bu tereddütlerin farkında. Yani bu dönemde sizdeki gerçek tereddütleri görmeye başlamış olarak görünüyor. Artık şaka yapmadığınızı, gerçekten yorulduğunuzu ve de onunla ilgili artık inancınızı tazelemeye ihtiyaç duyduğunuzu, yani ilişkinizin tazelenmesinin gerektiğini bu dönemde görüyor zaten bu kişi. O yüzden çok da üstelemeye, zorlamaya aslında gerek yok. Çünkü bu kişi zaten kendisini dengeleyerek sizin karşınıza gelme eğilimi gösterebilir. Ama öncesinde onun hayatında adaletle ilgili bir tema da vuku bulacak olarak görünüyor. Ya hayatından biri çıkacak, ya birilerinin arkasını dönecek, ya birileriyle ilgili bir güvensizlik yaşayacak ama onun yaşayacağı bir problem Onu size getirebilir. Tabii ki şunu da söylemeliyim. Bazılarımız şu kafada. Bana duygusal olarak ihtiyaç duyduğunda mı geliyor? Aslında şöyle, hem evet hem hayır bunun cevabı. Size karşı duygusu var fakat duygularından kaçıyor. Bir yerde hayatında tutunacak dalı kalmadığında size geri dönüş enerjilerini yansıtıyor olabilir. Ve para konularında anlaşmazlık, iş konusu, ortaklık konusu, ortak bir kariyer temanız varsa ya da mal paylaşımı vesaire. Bu konular birazcık kafa karıştırabilir olarak da görünüyor, bilginiz olsun. Ya da bu konulardan size düşmanlık beslemesini sağlayacak insanlar var gibi görünüyor. Lütfen duruşunuzu hep net tutun ve masumiyetiniz hep ön planda kalsın. Çünkü yine söylüyorum, bu kişi size masumiyetiniz getirebilir ancak. Ve insanların, çevrenin söylediklerini, belki onunla ilgili dolduruşlarını da bu temizleyecek olarak görünüyor. Çünkü kişi kalben sizin iyi niyetli olduğunuzu biliyor ama kafasını karıştıran durumlar oluyor gibi görünüyor. Süreçler birazcık iniş çıkışlı, evet, dengesizlik var. Aynı zamanda hem cinslerle ilgili konular var. Yani kadınsa kadın arkadaşlar, erkekse erkek arkadaşları onu zorluyor anladığım kadarıyla. Düşünce anlamında. Fakat bunun da zamanla karşı tarafın özellikle kendisini dengelemek zorunda hissetmesiyle beraber değişebileceğini söyleyebilirim. Ama o çok çaresiz bir enerjide şu anda. Şimdi ilişkinizin akıbetiyle ilgili ne yapması gerektiğini bilmiyor. Hem hayalleri var sizinle hem de kendi bireysel hayallerine odaklanması yönünde destekleyen insanlar var. Bu yüzden bu kişi sizinle geleceği ve kendi geleceğiyle bencilliği ve çift olmak düşüncesi arasında ikilemde kalmış gibi görünüyor. Yani bir tercih yapması gerektiğini de düşünüyor olabilir. Çok gereksiz bir seçim dönemi. Ama böyle bir seçime zorlanmış olabilir bu kişi. Ya da mecburen hani bu noktaya gelmiş olabilirsiniz. Anlaşmazlıklar, çok fazla zorlamalar olmuş olabilir. Son dönemde dengeye gelememiş olabilir gibi bu ilişki. Belli ki kişinin bakışı ve güçlü hissetme potansiyeli de zamanla değişmeli gibi görünüyor. Ama yine söylüyorum, konuşmak, iletişim kurmak bu ilişkide sıkıntılı gibi görünüyor. Birçoğumuzun iletişimi zaten şu an yok. Birçoğumuzun iletişimi var ama netlik yok. Geliyor ama belki içini dökemiyor, belki açık açık konuşamıyoruz diyor olabilirsiniz. Fakat dediğim gibi yani size gelecek bir şey var bu kişi tarafından. Bir şey sunulacak. İlişki belki hani teklif değil ama bir şey alacak ya da bir şey atacak size, bir şey yollayacak. Ama sizin bu kişiden değerli hissetmenizi sağlayacak bir şey alacağınız ya da bir şey göreceğiniz görünüyor. Çünkü kişinin size bir jesti olabilir. Ama yine söylüyorum, bakın işine geldiğinde bunları yapan biri var. Yeri geldiğinde ben deyip resti çekebilen de bir insan bu kişi. O yüzden bunu da göz önünde bulundurun tabii ki. Şimdi şunu da söylemem lazım. Bu kişi aslında son iki bakımdır bunu söylüyorum. Ev, yuva gibi görüyor size. Yani Güvenli alanı sizsiniz ama o güvenli alanı reddetme potansiyeli var şu anda. Yani sana güvende hissetmek için ya da sana alışkanlıklarım için mi geliyorum acaba? Duygularını da sorguluyor bakın. Fakat öyle bir şey olacak ki bu kişi gerçekten size hissettiklerinin bir illüzyon olmadığını görecek gibi görünüyor. Yani kişi kendi duygularını reddediyor veya duygularını görmezden geliyor, bastırıyor. Ama duygularının gerçekten bir illüzyon olmadığını göreceği bir şey olacak. Belki karşılaşacaksınız. Yani bir göz teması, bir konuşma, ufak bir şey, bir paylaşım. Ya bir şey var burada. Sanki böyle bu da çok kadersel bir şekilde olacak olarak görünüyor. Bir sürpriz bir şekilde, çok planlı bir şekilde değil. Belki hiç düşünmeden bir anda yazacak, çizecek, bir şey yapacak. Ama üstüne çok uzun uzun düşünülmeden de anlık bir cesaretle, ki zaten problem o. Düşünüyor düşünüyor harekete de geçemiyor. Anlık bir cesaretle bir şey yapabilir gibi görünüyor yaparsa. Ki bu da ilişkinizde yeni bir döngüyü başlatabilir. Ama şu anda açık konuşacağım. Harita krizli görünüyor. Şimdi ay zaten ay Mars orta noktası da şu an onun yükseleninde geldi. Sizde Plüton var. Yani belli ki bu ilişkide bir şey bitip tekrar başlamalı. Veya bir ayrılık süreciniz varsa bu aslında hayrınıza yeniden daha sağlıklı bir şey başlaması için veya gerçekten bir şeyler değişmeli ilişkinizde. Bu çok net görünüyor burada. Yıkıcı bir ilişki teması var. İlişkinin ya da önümüzdeki süreçte yakın tarihte beklemediğiniz bir anda bir yıkım olabilir. Ama ilişkinin şu anki krizi dönemini özellikle önümüzdeki Ağustos döngüsü, üçlü bir, dörtlü bir, dört maksimum dört ama dörtlü bir birim. O dörtlü birim içinde bir şeyleri değiştirme potansiyelinin doğacağını gösteriyor harita. Yani sizin aranızda negatif konuşmalar, negatif söylemler, üçüncü kişi durumları, kuşkular, gelgitler, korkular, yani genel olarak her türlü negatifi barındıran bir enerji vuku bulduysa ya da yakın tarihte bulursa 4 haftalık bir zaman dilimi. Muhtemelen yine retro süreci. Belli ki bir şeylerin konuşulacağı, kötü niyetli olan insanların belki hayatınızdan çıkarılacağı bir dönem. Bu da olması gereken bir süreç. Bakın bunu yaşamanız gerekiyor olarak görünüyor. Yani siz korksanız da kaçsanız da bunu bir şekilde ilişkinizde yaşayacakmışsınız zaten. O yüzden şu anki yaşadığınız süreç aslında aynı zamanda sizin karmik olarak da bir engellenme döneminiz. Satürn etkisi ve Merkür etkisiyle de belli ki bunlarda bir temizlik aşaması ortaya çıkacak. Yani biz kendi blokajlarımızdan almamız gereken derslerden olumlu olarak çıktığımızda aynı olayları tekrar tekrar yaşamayız. Belli ki bir şeyler bizim karşımıza tecrübe etmemiz için, bir şeyleri öğrenmemiz için Geldi. Yani bizi uyandırmak için geldi. Ve bu ilişkideki tema da zaten direkt olarak bize aslında bunu gösteriyor diyebilirim. Yani şöyle, zaten bu kişinin size değer verme durumu var. Fakat verdiği değeri gösterememe, ifade edememe durumu da var. Ve bununla beraber enerjisi evet biraz toksik çalışıyor, kabul ediyorum. Hele ki zaten kişi de ay enerjisinde geliyor ve maalesef ki ay Mars arasında da bir açı var ama bu toksik enerjiyi geride bırakan da bir enerji var. Uranüs'e bir yine açı yapacak ama olumlu bir açı yapacağı görünüyor. Diyorum ya, sürprizli bir şekilde, ani bir şekilde karşılaşma, konuşma, bir anda birbirinize duyguları tutamayıp tutkularla belki adım atma, belki kavga için yazma ama bahanelerle konuşma arzusu ve bu arzuyu yerine getirmek için de ani çıkışlar, fevri ataklar bu dönemde çok mümkün. İlişkinize zarar veren insanların olduğunu düşünüyorsanız da bununla alakalı bakın alacağınız kararlar var ama şu an değil. Geçmişte bunların farkındalığı oluşmuş olabilir. Şu anda kişi hala farkında olabilir. Psikolojik olarak zaten birilerine tutunmaya çalışıyor olsa bile onlar artık ona verimli bir hava ve enerji vermiyor olabilir. Bu yüzden kişi zaten bir şeylerin farkındayım ama dengeye gelemiyorum. Yani fark ettiğim çok şey var ama karar alamıyorum, korkuyorum, adım atamıyorum bununla ilgili. Bir şeyleri kestirip atamıyorum diyor olabilir. Fakat bununla ilgili bir bitiş var. Ama aynı zamanda size sıçrayacak da bir konu olabilir onun hayatından. Bunu da söylemek istiyorum. Zarar göreceğinizi düşünmüyorum. Ama size gelecek negatif bir şey, bir söz, bir stalklama hali, birinin sizi gözetlediğini, kıskandığını düşünme haliniz. Yani burada size bir şey oluyor, bir haber geliyor, bir şey görüyor olabilirsiniz ya da siz. Ama onun hayatındaki negatif bir şeyle ilgili size gelecek bir haber var. Ama sevineceğiniz de bir haber olacak bu. Ya da ilk başta stresleneceksiniz. Sonra bakışınız değişecek. Demek ki bu yüzden böyleydi. Ben farklı yönden bakayım diyeceksiniz. Yani ilk başta kötü olarak algılayacağınız Mars enerjisiyle geliyor. Başka türlü yorumlayamam çünkü bunu. İlk başta belki zorlanacağınız ama sonrasında ya hayır ben yanlış yönden bakmışım. Olaylar aslında benim lehime gelişiyor diyeceğiniz, belki yanlış anlamışım diyeceğiniz de bir şey var olarak görünüyor. Ama genel olarak kişi, yine söylüyorum, kıskançlık, yoğun bir kaybetme korkusu, fakat buna bağlı olarak bir harekete geçme temasında. O yüzden sizin istikrarlı duruşunuzu ya korumanız gerektiği ya da konuştuğunuz zaman hemen böyle atılmamak, atılımda bulunmamak, biraz daha sakin kalmanız gerektiği bir zaman dilimi. O yüzden bu kişi belli ki Zaten sürekli kafasında kuran bir tip. Bırakın kurmaya devam etsin. Bırakın size kendi cesaretiyle gelsin. Çünkü kişinin kendisini cesaretlendirme isteği de var bakın. Korkak ama cesaretlenmeye çalışıyor. Bir şeylerle yüzleşmekten korkuyor. Bakın kendisiyle bile, kendi haksızlıklarıyla bile belki yüzleşmekten korkuyor. Ama işin sonunda muhtemel kazanan siz olacaksınız. Ama öncelikle bırakın size gelmeden önce veya ilişkinizi geleceğe daha sağlıklı bir şekilde götürmekten önce halletmesi gereken para konusu, üçüncü kişi durumları, arkadaş çevre konusu, hayırsız olan ne varsa onu bir dengelesin. Çünkü o taraf çok yoğun. Yani onun evinde Venüs'ü görüyorum, Merkür'ü görüyorum, Güneş var, enerjisi Lilith'e gidiyor. Yani Mars da burada belli ki kişi zaten şu an yoğun bir karmaşa ve kafa karışıklığı içinde. Onun için hayırlı olan sizsiniz ama bunu görmesi için demek ki bunları yaşaması gerekiyordu. Bırakın yaşasın. Kendi kararını kendi versin. Ona iyi gelmeyen, güvenmemesi gereken insanları çıkarsın. Borcu var mı? Borcunu kapatsın. İşle ilgili bir mevzusu var, bunu yapsın. Yani neyi halletmesi gerekiyorsa bırakın halletsin. Çünkü benim gördüğüm burada bu Lilith enerjisinden çıktıktan sonraki enerjisi daha size odaklı, daha net ve daha duygusal olarak kendisini dengeleyerek gelir. Yani bu kişinin kendi enerjisinde bir ayrışma döngüsü olacak. Belli ki geçmişi geçmişte o bırakacak. Belli ki kendi kimliğinden dahi belki de uzaklaşacak, farklı bir ben inşa etmeye çalışacak. O şu an kendisiyle mücadele ediyor olarak göründü burada. Önümüzdeki süreçte bize sizin güçlü durmanız gerektiğini söylüyor. İnşallah hakkınızda en hayırlısı olur. Bu şekilde diğer videolarımızda o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.